Evet, Bielefeld Alevi Sempozyumu'nun konuklarından biri de gazeteci Necdet Saraç. Necdet Hocam, öncelikle Almanya'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz Türkiye'deki karamsar tablodan söz etmek istiyoruz. Evet, buraya bir sempozyuma geldiniz ama Türkiye'deki o karamsar tabloyu bir türlü dağıtabilmiş değiliz. Özellikle de basına yapılan sansür ve tutuklamalar var. Kayyum atanmalar var. En son Tele bire bir kayyum atandı ve gazeteci Merdan Yanardağ tutuklandı. Biraz genel olarak bunlardan bahsetmek
Ya tabii keşke burada iyi şeyler söylemiş olsak. Yani e, sonuçta Türkiye tablo şu, yüz seksen ülke içinde Türkiye basın özgürlüğünde yüz elli dokuzuncu sırada. Türkiye'de uzun süredir bir kavram konuşuluyor. Siyasi literatüre girdi. Kavram ve örgütlü kötülük, kavram ve düşman hukuku. Şu anda maalesef alternatif televizyonlara, alternatif gazetecilere, farklı düşüncelere yönelik tam da düşman hukuku uygulanıyor. Tele bire atanan e, kayyum da bunu gösteriyor. Tele birin kurucusu, genel yönetmeni Merdan Yanardağ'ın tutuklanması da çok somut olarak gösteriyor. E, iktidar çok net bir biçimde e, Tele bir üzerinden bütün alternatif medyaya ayar veriyor.
yüzde doksan beşin de elinde olmasına rağmen.
Tabii ama şöyle tabii Tele bir gibi, Halk T V gibi, Sözcü T V gibi kanallar, alternatif kanallar Türkiye'de bir ağırlık oluşturuyor. Doğru söylediğiniz yüzde doksan beşini iktidar kontrol ediyor olsa da bunların bir ağırlığı vardı. İktidar bu ağırlığı da istemiyor. İktidar çok net, iktidarın tavrı çok net. İktidar diyor ki ya benimle hizalanacaksın, ya beni, bana biat edeceksin, ya bana muhalefet olmayacaksın. Eğer bunları yapmıyorsan, karşımdaysan ben sana her türlü e, müdahaleyi yaparım diyor.
Yani daha önce söylediği gibi ya tarafsın ya bertaraf.
Yani aynen evet. O anlamıyla da e, fiil olarak o. Yani Türkiye maalesef böyle bir noktaya geldi. Bu e, bozulabilir mi? Yine de umudu kaybetmemek lazım tabii. Yani direnme önemli gerçekten ama Türkiye bunu hak ediyor mu? Hak etmiyor yani. Sonuçta e, Türkiye gibi bir ülkede yüz yılını geride bırakmış Cumhuriyeti konuşuyoruz. E, bu şunu gösteriyor tabii. Cumhuriyet adı, Cumhuriyet, demokrasi, hukuk, laiklik gibi kavramların aslında içinde boşaltıldığını e, gösteriyor. E, buradan çıkış için ben yine de umudun kaybedilmemesi gerektiği kanaatindeyim. Çünkü işte şimdi biz konuşuyoruz burada. Türkiye'de birçok kişi konuşuyor. Buraya gelen konuşmacılar e, bunu dillendirecekler. E, bunu yine de büyütmek lazım. Buradaki talihsizlik şu tabii, belki onun altını çizmek lazım. Yani Türkiye'deki bu gelişmeler dünyadaki gelişmelerden bağımsız değil. Dünya ilerlemiyor, geriliyor. Gerileyen yeni tabii yeni bir dünya düzeni kuruluyor ve yeni bir dünya düzeninde demokratlara yer yok.
Yeni bir dünya düzeni kuruluyor.
Yeni dünya düzeninde sosyalistlere yer yok. Yeni dünya düzeninde devrimcilere yer yok. Bu oyunu bozmak gerekiyor. Bu oyunu bozmak kolay mı? Kolay değil. Çünkü mücadele ettiğiniz şey e, Türkiye açısından baktığınızda devlet aygıtına karşı mücadele ediyorsunuz. Yani dev, parti devletine dönüşmüş bir devlet size her alanda şey yapıyor. Küresel açıdan da öyle. Yani e, düşünsenize yani işte Gazze'deki gelişmeleri hep beraber yaşadık. Yani Filistinlerin öldürülmesi, Gazze operasyonuna destek verenler Mısır'a geçtiler, karşı tarafa geçtiler. Barışı bu kez E, barışı anlatmaya başladılar bize. Böyle e, garip bir e, dünyadayız. Zor bir dünya. E, buna rağmen e, işin doğrusu direnci kaybetmemek gerekiyor, umudu kaybetmemek gerekiyor. Çünkü biz şunu biliyoruz. Fikren, düşünsel olarak, felsefik açıdan güçlü olan biziz. Güçlü olan demokrasi isteyenler, hukuk isteyenler, adalet isteyenler. E, bu süreci mümkün olduğu kadar büyütmek gerekiyor. Burada Türkiye'deki bütün toplumsal kesimler olduğu gibi Alevi dünyasında, Alevi hareketine de ciddi görevler düşüyor. Herkesin kendisini yenileyip yeni döneme uygun politikalar, politikalar geliştirmesi gerekiyor.